Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 12. sınıf coğrafya 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Oluşum kökenine göre jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem doğa olaylarını yazınız. Ekstrem doğa olayı demek arkadaşlar sıra dışı ya da nadir görülen doğa olayları demektir. Bunlar ana başlık olarak 3 gruba ayrılıyor. Astronomik kökenli olanlar, meteorolojik ve hidrometeorolojik kökenli olanlar, jeolojik ve jeomorfolojik kökenli olanlar. Bize jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem doğa olayları sorulmuş. Bunlar depremler, tsunamiler, volkan patlamaları ve kütle hareketleridir arkadaşlar. Kütle hareketleri, toprak kayması, kaya düşmesi gibi ekstrem olaylardır. İkinci sorumuz, küresel iklim değişiminin nedenleri ve sonuçlarından üçer tane yazınız. Nedenleri ve sonuçlarından üçer tane yazınız. Artık arkadaşlar küresel iklim değişikliği inkar edilemez bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Bunların nedenlerini şöyle sıralayabiliriz. Birincisi fosil yakıt kullanımının artması. Dünya nüfusunun artmasına bağlı olarak, sanayinin gelişmesine bağlı olarak kömür, petrol gibi fosil yakıtların kullanılması giderek artmaktadır. İkincisi <clears throat> ormansızlaşma, şehir alanlarının giderek genişlemesi, ağaç temini ya da tarla açma gibi nedenlerle ormanlar sürekli tahrip edilmektedir arkadaşlar. Üçüncüsü yanlış ve aşırı tarım uygulamaları. Özellikle hayvancılık sonucu ortaya çıkan metan gazı da arkadaşlar yine küresel ısınmayı tetiklemektedir. Dördüncüsü de çöpler yani atıklar küresel ısınmaya, küresel iklim değişimine neden olmaktadır. Peki sonuçları, beklenen sonuçları veya yaşanan sonuçları nelerdir? Küresel iklim değişiminin. Bunlardan birincisi ve belki de küresel ısınmanın olduğunu gözler önüne seren en önemli maddemiz arkadaşlar, buzulların erimesi. Her geçen gün gerek kutuplarda gerekse dağların yüksek kesimlerinde bulunan buzullar erimektedir. İkincisi deniz seviyesinin yükselmesi. Buzulların erimesine bağlı olarak deniz seviyesi de yükselmektedir arkadaşlar. Üçüncü sonucumuz biyoçeşitliliğin azalması, bitki ve hayvan türlerinde azalma beklenmektedir arkadaşlar. Dördüncüsü de meteorolojik ve hidrometeorolojik doğal afetlerin artması beklenmektedir arkadaşlar. Sel, taşkın, kuraklık gibi doğal afetlerin daha sık yaşanması beklenmektedir. Üçüncü sorumuz, plansız kentleşmekten kaynaklanan başlıca sorunlardan 4 tanesini yazın. Plansız kentleşme. Arkadaşlar yöneticilerimizin önümüzdeki 3-5 yılı düşünmeleri, 50-60 yıllık plan yapmamaları ya da plan yapmak isteyip yaşanan göçlerin aşırı olması plansız kentleşmeyi doğurmaktadır. Peki plansız kentleşme sonucunda şehirlerimizde neler yaşanıyor? Ne gibi sorunlar ortaya çıkıyor? Birincisi arkadaşlar gecekondulaşma yaşanıyor. İkincisi trafik yoğunluğu bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Tarım ve orman alanları daralıyor arkadaşlar, şehirlerin plansız bir şekilde genişlemesiyle. Dördüncüsü sanayi tesisleri şehir içinde kalıyor. Beşincisi asayiş problemleri artıyor arkadaşlar. Yine plansız kentleşmenin neticesinde. Dördüncü sorumuz, dikey çiftçiliğin özelliklerinden 3 tane yazınız. Arkadaşlar dikey çiftçilik geleceğin tarımında bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Peki dikey çiftçiliğin ortaya çıkması ve özellikleri nelerdir? Birincisi arkadaşlar, dikey çiftçilik neden böyle bir şey ortaya çıkmıştır? Küresel çapta gıdaya duyulan ihtiyacın artması. Bu yüzden ortaya çıkmıştır. İkinci özelliği, normal tarım kırsal kesimlerde yapılırken dikey çiftçilik arkadaşlar şehirlerde de yapılabilecek. Üçüncüsü, tarımda doğal imkanlar, doğal şartlar, doğal ortamlar gerekliyken artık dikey çiftçilikte doğal ortamlara gerek kalmayacak. Yine dördüncü özelliği modern tarım yöntemleri kullanılacak. Beşinci bir özellik olarak şunu da söyleyebiliriz. Enerji kullanımında, zaman kullanımında ve verimlilikte en üst seviye amaçlanacak. Gelecekte yaygınlaşacak olan dikey çiftçiliğin özellikleri bunlar arkadaşlar. Beşinci bir madde olarak şunu da söylüyorum. Enerji, zaman ve verimlilik konularında en üst düzeyde olmak planlanıyor arkadaşlar. Beşinci sorumuz. GAP projesine ilk başta hangi amaçlarla başlanmıştır? Güneydoğu Anadolu projesi Türkiye'nin en büyük bölgesel kalkınma projesidir. Bu projenin ortaya çıkmasındaki ana iki hedef arkadaşlar sulama ve hidroelektrik üretimidir. Sulama ve daha sonra bölgenin ekonomik yönden kalkınması, sosyal ve kültürel yönden kalkındırılması, altyapı, ulaşım başlıkları daha sonra eklenmiştir. Altıncı sorumuz, çölleşmeyi önlemek için neler yapılabilir? Birincisi, kaynaklar israf edilmemeli. Arkadaşlar, kaynaklar israf edilmemeli. İkincisi, su kaynaklarımız korunmalı. Üçüncüsü, bitki örtüsü korunmalı. Dördüncüsü, bu önemli bir madde arkadaşlar. Yanlış sulama. Biz buna vahşi sulama ya da salma sulama da diyebiliriz. Yerine damlama sulama tercih edilmeli. Ve aslında hepsini kaplayacak bir madde daha ilave edebiliriz buraya. Beşincisi de insanlar bu konuda ne yapılmalı arkadaşlar? Bilinçlenmeli. Evet, bilinçlendirilmeli, bilinçlenmeli insanlar. Bu hepsini kapsıyor. Yedinci sorumuz, bölgesel kalkınma projelerinin genel amacı nedir? Birincisi arkadaşlar, en önemli birincisi bölgeler arası kalkınmışlık farkını azaltmak. Bunu azaltmazsak ne oluyor arkadaşlar? Az gelişmiş bölgelerden çok gelişmiş bölgelere doğru göç oluyor. Bunun sonucunda hem göç veren yerde hem de göç alan yerde birçok sorun ortaya çıkıyor. Bir diğeri doğal kaynakları etkili, verimli kullanmak.
Ve son olarak şunu söyleyebiliriz. Proje uygulanan bölgenin ekonomik, sosyo-kültürel yönden kültürel kalkınmasını sağlamak. Evet arkadaşlar. 8. sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki boşlukları konulara uygun olarak doldurunuz. Dünyadaki volkanik faaliyetlerin büyük kısmı nerede yaşanmaktadır? Dünyadaki volkanik faaliyetlerin %60'dan %65'ten fazlası arkadaşlar Büyük Okyanus çevresinde. Büyük Okyanus çevresindeki ülkelerde yaşanmaktadır. Burası kaynaklarımızda, kitaplarımızda Pasifik Ateş Çemberi diye de geçer arkadaşlar. Pasifik Ateş Çemberi. Deniz ve okyanus diplerindeki depremlerden sonra ne oluşur arkadaşlar? Tsunami oluşur. Nokta nokta protokolü ile sera gazı salınımının azaltılması amaçlanmaktadır. Protokol ve sera gazları bize buradan cevabın Kyoto olduğunu, Japonya'nın eski başkenti Kyoto'da imzalanan bir protokol. Türkiye de buna taraftır ve imzalamıştır arkadaşlar. Ayrıca 2021 yılı itibariyle Türkiye Paris İklim Anlaşması'nda imzalayarak küresel iklim değişikliğiyle mücadele eden ülkelerden olmuştur. Günümüzde şehirli nüfus oranının en fazla olduğu kıta Kuzey Amerika'dır arkadaşlar. Nokta nokta projesinin en önemli adımı Mavi Tünel projesi ile Konya Ovalarının sulanması amaçlanmaktadır. Mavi Tünel ve Konya Ovaları bize bu projenin KOP olduğunu, Konya Ovaları, Konya Ovası projesi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Mavi Tünel projesi nedir? Mersin Silifke'den denize dökülen Göksu Nehri'nin suları, kollarının suları Akdeniz yerine İç Anadolu'ya çevrilerek Konya Ovası'nın sulanması amaçlanmaktadır. Bu da arkadaşlar GAP'ta olduğu gibi büyük bir sulama projesidir. Türkiye için çok önemli bir sulama projesidir. Mavi Tünel projesi. Geçiyoruz arkadaşlar. 9. sorumuz bir test sorusu. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin gelişmesinin olumlu sonuçlar arasında gösterilemez? Ulaşım olanaklarının artması, iletişimin hızlanması, doğal kaynak kullanımının artması.
Mal ve hizmet üretiminin artması, iş sahalarının çeşitlenmesi. Arkadaşlar doğal kaynak kullanımının artması, kömür, petrol, odun, su, toprak bunların kullanımının artması olumlu bir durum değil. 10. sorumuz küresel ısınma sonucu tarımın sınırlı olduğu soğuk yerlerde tarım imkanları genişleyecek diyen biri haritada işaretli yerlerden hangisini örnek verebilir? Şu an soğuk olup ileride küresel ısınmayla birlikte tarıma uygun hale gelecek yer neresidir arkadaşlar? 3 numaradır. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Geleceğin dünyasını belirleyecek en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? Tarımsal faaliyetler, ticaret, sanayi faaliyetleri, dijitalleşme, iletişim. Arkadaşlar geleceğin dünyasının ekonomisini ve birçok faaliyetini etkileyecek olan faktör dijitalleşmedir. Aşağıdakilerden hangisi doğada meydana gelen ekstrem durumların oluşumunda etkili değildir? Ekstrem durum neydi arkadaşlar? Sıra dışı, nadir yaşanan olaylardı. Yüksek ve düşük sıcaklıklar ekstrem durumlara neden olacaktır. Şiddetli volkanlar yine aynı şekilde ekstrem durumları yaşatacaktır. Volkan olaylarının artması, sıklaşması yaşatacaktır ekstrem durumları. Erozyonun şiddetlenmesi, hayvanların göç yollarının değişmesi. Hayvanların göç yollarının değişmesi ekstrem durumların nedeni değil, bir sonucudur arkadaşlar. Hayvanların göç yollarının değişmesi cevabımız. Yazılımız burada sona erdi arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.